Gömülü güneş kursu falan onarmaya kalkar mı acaba? Savunma yapmamız lazım gibi duruyor. Bu Zersa'yı tepe deviren iki saldırı engelleyebilir buradan.
İşte Piltover'ın en iyisi. <laughs> Ya.
Zersa'yı tepe deviren atacağım ki saldırıları engellesin. Çünkü rakibin dört saldırı gücü var. dört saldırı gücü tuzağına düşmüş. <laughs> Karanlıklar falan atılıyor. Alan haline karanlık atıldı. Niye? Bu mu? Yasuo'da mı yaptı? Yani şu ayakkabılara bakın, şu kızlara bakın. Bunlar gerçek insan mı acaba? Bunlar zengin piçi mi? Zengin insanların böyle çocukları olur arkadaşlar. Hiçbir iş yapmazlar. Bilgisayar oyunlarına biz onları koyuyoruz model diye. Triggerlanmadı. Geri zekalı Nasus'la engelleyecekti. Nasus'la engellemedi ama. Çok büyük bir hatası var burada. on bir hasarı olan bununla bunu engelleriz. Bunu harcamayalım. Karanlık atabilir. Şu an itlik köpeklik yapmamız lazım.
Çakıl keklerim ve mıcır meyvelerim var.
Evet, üç canı olan bir minyon attı.
Saldırmayacağız ki daha ne acele ediyorsun? Daha dur, daha oynuyoruz. Kendi minyonunu öldürüyor. Nedense enteresan.
Elveda tospik dostlar.
Enteresan, kendi minyonunu öldürerek e, kurtarmaya çalışıyor. Bakalım ne olacak. Gene kazanamazsak öldük yani. Başka çaremiz yok. Nasus bile engelleyemiyor şu an.
Yapamadık.
Nasus bu arada Erol Mütercimler beyler. Onu da öldüreceğiz çünkü yiyip içip yatıyor. Donör koruyor falan. Lazım değil yani. Sadece konuşuyor YouTube'da. Bu kadar. İnsanlara bedava para dağıtmak ve YouTube'da konuşmak meslek sayılmaz. Bu kartta aban yok muydu? Bunu susturmuşlar mı?
Seni seviyorum.
Susturmuşlar. Yani bu kadar uzatmaya ne gerek vardı bilmiyorum. Zaten oyunun başından beri kazanıyordum. Kendi vaktinden oldu. Galiba oyun oynamayı seviyor. Hoşuna gidiyor. Zevk alıyor sanırım. Bir tane daha galibiyet bonusumuz var. Ondan sonra bitiyor. Sonra da sen sağ ben selamet. Videonun sonunda kutu açılışı da yapalım mı beyler? Ha? Komedi. Tek şampiyonlu deste Freljord. Bunlar bayağı bir şanslıdır beyler. Nedense ellerine hep şampiyon gelir. Yani tek şampiyona nasıl oyun kazanmayı planlıyorsun? Gelir gelir. Eline gelir olma şampiyon. Bunlar şanslıdır yani. Gömülü cephanemiz de var. Çektik onu. Harika. Sıkıntı çıkarmadı yani cephane en azından. Bir tane kart eksildi. Geriye kaldı üç tane.
Bunlara bir şey olmaz. Bunlardan bir halt olacağı yok. Şunu atalım. Bunu öldürmemek en iyisi. Son nefesi var. Oyna. Şu kehanet Şahin'i ne yapacak bilmiyorum. Herhalde saldırı engellemeye yarıyor. Ee, sürüyü çağrımız var. Onu sonraki tur kullanırız. Balık falan gelir yani. Balık lazım. Balıksız tadı çıkmıyor.
Bıraklar vakvaklar, hepsi benden sorular.
Bir defa şey triggerlasak yeter aslında. Anuri'ye artık kırılganlık vereceğiz mecbur. Triggerlama ihtimalimiz bayağı yüksek. Triggerlanır gibi duruyor. Şimdi saldıracağız. Ee, Anure'yi bununla çekmek istiyorum çünkü milletin kafasını karıştırmak istiyorum. Belki ben de bir manalık kartları saldırtan kart var. Şunu şöyle yapalım. Bunlar da saldırmasın değil mi? Ama sayımız fazla. Ama onu zaten engelleyemezler. Saldırmalarına gerek yok. Saldırmasalar da oluyor şu an.
Ay ya!
Oyna sen oyna, yenersin. Bak saldırmıyorum bile. Tını mı koyuyordun sen? Ne yapıyordun? Gizemli geçit. He. Bu gizemli geçit de nedense çok O P bir kart. Herkes de biliyor O P olduğunu ama kimse nerflemiyor. Yani aslında gizemli geçitin bedeli daha pahalı olacaktı. Bozdular. Pahalı olmasın dediler gizemli geçit. Niyeyse yani pahalı istemiyorlar gizemli geçidi. Balık yürü. Gelecek tur Rek'Sai'yi ben kullanabilirim. Destenin üzerine de koyabilirim. Ben Rek'Sai'yi gelecek tur kullanayım. Uzatmaya gerek yok. Karşıdaki deste sıkıntı bir deste çünkü. Oyunu hızlı bitirmemizi istiyor deste. Bana karşı kullanabileceğin bir büyü var mı senin bu destede? Yok gibi duruyor. Sadece minion destesi olması lazım. Minyonlarla zerklik yapıyorsunuz. Şunda büyü kalkanı var. Ben istemem bunun bana hasar vermesini. Gitsin bu.
Evet arkadaşlar. Zengin insanlara selamlar. Fakir insanları siktir et. Bana bedava para verin. Söz veriyorum porno yıldızı olacağım. Bana bedava araba alın. Tamam mı? Çocuklarımın organlarını satacağım. Söz veriyorum. Kan, kan satarım. Hayvan kanı satarım. Sokak köpeklerini toplar toplar satarım. Tamam mı? Şununla engelleyebilirdi intikamcı vasıtayla. O da bir işe yok. O gizemli geçitten gelmiş zaten. Bu destenin hayvanı ama gizemli geçitten gelmiş. Bir tane daha win aldık. Size sözümüz vardı. Kutu açışı yapacaktık. Alzheimer'lı olduğum için onu unutmayayım. X P'ler gelmiş. yüz iki yüz. Hard diski biraz zorluyorum şu an. Kasamız level atladı. Karakterler ustalık puanı kazandı. Up up yapıyorlar. Evet, şampiyonlar yolunu size göstermeyeceğim. Ana sayfada neyimiz var? Haftalık kasamız gelmiş. Güzel. Hadi bakalım almaya hazırmış. Ne diyor? Bir tane Legendary kartla bir tane şey mi verecekmiş? Gene tek Legendary ile beni ite- kakalarlar yani, yalan söylerler. Bakın gördüğünüz gibi boş çıkıyor. Yani oyunlarda hile var işte. Bana her zaman boş çıkar. Zengin piçlerine Legendary çıkar. Çünkü onlar kan veriyor. Onlar kan donörü, organ donörü. Burada da hep büyü çıktı nedense. Bu büyü kasası mı? Kristal yüksek veriyor yalnız beş yüz. Kristal iyi. altı yüze yakın. Kristal aldık. Legendary kart mıydı o acaba? Yoksa direkt kristal mi veriyor? Klavyeyi sikimizin üstünden alalım. Taşlağımıza sürmeyelim. Oha! Bayağı kristal verdi.
Sadece kristal çıkıyor bugün bak. Acaba şampiyon çıkacak mı? Yok, sıfır. En son bir tane bedava şampiyon verecek o kadar. Şampiyon yapmak için de üç bin kristal mi lazımdı? Yani hiçbir şey çıkmadı ki. Şampiyon falan hiçbir şey yok. Bizi kandırıyorlar kristalle. Al bak, bu mecbur çıkacak. Bu çıkmak zorunda olduğu için çıkıyor. Bir tane daha mı verdi? Yo, bir tane vermiş. Tek bir tane şampiyon çıktı. Tek bir tane şampiyon. Gördüğünüz gibi kasalar boş çıkıyor. Zengin çocuklarına güzel kasalar düşüyor hep. Oyunda hack var, hile var. Zengin piçleri bilgisayar oyununda bile hile yapıyor. Bu çocuklara her şey şey cennet yani. Her şey bunlara bedava. Bunlar işsiz adam yani. Hiçbir boka yaramazlar. Sonsuz miktarda element kombinasyonu nasıl yapılacağını da gösterdik geçen videoda. Yani bilgisayar oyunu yapmak kolay. Kod, kod fikirlerimizi paylaşıyoruz videolarda. İnsanlara anlatıyoruz nasıl kodlanması gerektiğini ama developerlar yapmıyor. Şimdi size bir şaka yapacağım. Stop recording.